Merhaba, ben sekizinci sınıf öğrencisiyim. Adım Nisanur. Osman Gazi Belediyesi Hacı Akdeniz Tarman Ortaokulu'nda okuyorum.
Merhaba, ben sekizinci sınıf öğrencisiyim. Adım Mustafa, Osman Gazi Belediyesi Hacı Erkan'ın Tarman Ortaokulu'nda okuyorum. Projemiz pratik gözlük, insanlık insanlık yararına proje. İki güneş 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 gözlüğü olarak da kullanılabiliyor, normal gözlük olarak da. Projemizin amacı insanlar iki gözlük bir arada değil de tek gözlükte dereceli olarak kullanmasıdır. Projemizin kulak tarafında görünme, görünmemesi için görünen bir çark var ve çarkı tetikleyen kablolar var. Ka- çarkı döndürdüğümüzde gözlüğümüzün üstünde bulunan araba güneş filtresi, güneş filtresi gözümüze inecektir ve tek göz tek gözlük hem hem güneş gözlüğü hem de dereceli gözlük olarak kullanabileceğiz.
Güneş. Bu gözlük sayesinde insanların gözü güneş ışınlarından ko- korunacak. Hem de renkli insanlar çantasında iki tane gözlük taşımak yerine tek bir gözlük sayesinde taşıyabilecekler.